Parçanın edebi türü aşağıdakilerden hangisidir? Günlerdir Rize'nin şirin köylerinde yaptığımız konuşmalar, tanıştığım insanlar geliyor gözlerimin önüne. Niçin bir yudum çayı ağzımızın tadı ile içemiyoruz? Kabahat yalnız üreticisinde değil bey. Bizim yüzde yirmi hatamız olduğunu da inkar etmeyiz. Fabrikalar niçin kaliteli çay yapmıyor? Bunu sorun. Bunları saklayacak, yakacak depolarımız yok. Sonra kapasitemiz o kadar yaprağı işlemeye müsait değil. Peki yeni fabrikalar, ilaveler yapılsın. Bu da ekonomik olmaz. Yılın her ayı çay işlenmez ki. Sonra boş kalır makineler. Bir de iki buçuk yaprak, körpe yaprak meselesi var. Ehliyetli çay uzmanları bu işin başına geçmeli. Onlar da ekiplerini yetiştirip çay yaprağı alımını bir mesuliyetli esasa bağlamalılar. Çay Teşkilat Kanunu mutlaka çıkmalıdır. O zaman iyi çay diye devam ediyor. Burada ne yapmış? Gezip görme ve soruşturma yöntemiyle ve karşılıklı konuşma yöntemiyle bir gerçeği ortaya çıkarmaya çalışmış. O zaman karşılıklı konuşma esasına da dayandığı için bu ne olur? Röportaj olur. Sorumuzun doğru yanıtı C seçeneğidir.